Otel Kat Hizmetleri Eğitimi ve Dekorasyonu Derneği Onursal Başkanı ve Başdanışmanı Hakan Halit Yeni, Alanya'da turizm emekçilerinin birer birer Alanya'yı terk ettiğini ve terk etmeye devam ettiğini söyledi. Turistik tesislere emekçilerine sahip çıkması çağrısında bulunan Başkan Yeni, aksi halde Alanya turizmini kötü günlerin beklediğinin altını çizdi. Emekçilerin kaderinin işverenlerin, işletmecilerin inisiyatifine bırakılmaması gerektiğini vurgulayan Yeni, açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Yıl 2022 Türkiye turizminde, özellikle sahil turizminde eleman savaşları devam ediyor. 10 yıldır aşağı yukarı yalvarıyorum. Adeta tabiri caizse yalvarıyorum. Elemanlarınıza sahip çıkın. Elemanlarınızı 3 ay 4 ay sınırından, kıskacından kurtarın. Elemanlarınızı bırakmayın. Elemanlarınıza sahip çıkın. Defalarca röportajlar yaptım, televizyon programları yaptım, defalarca yazdım, çizdim ve bu eleman konusunda en çok yıllardır söyleyenlerin başında gelenlerden birisiyim. Ama hiç söylediklerimiz bugüne kadar kale alınmadı. Maalesef ki işletmecilerimiz ve kıymetli işverenlerimiz hiçbir söylediğimizi bir kulaklarından çıktı, diğer kulaklarından girdi, bir kulaklarından çıktı gitti. Şimdi geldik 2022'ye. Maalesef 30 milyonu dahi aşamadığımız bu sezonda bu kadar zorluklar çekiyor isek, Türkiye genelinde özellikle sahil turizmindeki otellerde eleman zorlukları çekiyor isek, acaba 2019'daki gibi 50 milyonu aşsaydık ne olacaktı? Bunu hiç kendimize sorduk mu? Bence sormalısınız. Çünkü sizler eğer bu işe çözüm bulmamakta ısrar ederseniz, özellikle yaşam koşullarını personelin iyileştirmezseniz, lojman, konaklama, yeme, içme, kılık, kıyafet, yıkama hizmetleri gibi lojman koşullarını iyileştirmezseniz, maaş politikalarınızı gözden geçirmezseniz, efendime söyleyeyim yasal haklarını çalışanların doğru düzgün vermezseniz, örneğin bayram tatilleri gibi, resmi bayramlar gibi, izinler gibi çalışma saatlerini yasal sınırlar içerisine çekmez iseniz, eğer siz personelin tüm gerekli koşullarını tüm yasalara uygun bir şekilde oluşturmazsanız ve yaşam koşullarını iyileştirmezseniz, emin olun ki 2023 sezonunda çok daha ağır sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız. Çünkü bu yıl 30 milyonda kaldığımız, aşağı yukarı 30 milyonu bile bulamayacağımız bu misafir konusunda önümüzdeki sezon belki 2019'u geçeceğiz, 50 milyonu aşacağız. Kimle hizmet edeceksiniz? Bunu hiç düşündünüz mü? Lütfen çalışanınıza sahip çıkın. 6 ay kıskacından çalışanınızı çıkartınız. Lütfen, lütfen, lütfen. Bakınız, çok büyük zorluklarla karşı karşıya kalacaksınız. Zaten pandemi döneminde sahip çıkmadığınız %50'lik bir bölümünü kaybettik. Ama şu anda hala bundan ders çıkarmamış isek, hala da kulak tıkamaya devam ediyorsak, Bunun bedelini çok daha ağır ödeyeceğiz. Geri kalan %60'lık elemanın da bu sezon sonu %30'unu kaybedeceğiz. Elimizde %20-25'lik bir eleman kalacak. Bununla kime nasıl hizmet edeceksiniz? Bu sezon nezaket sektörüdür, hizmet sektörüdür, İnsan gücüne dayalı yürüyen bir sektördür. Yapmayın bunu. Lütfen çalışanlarınıza sahip çıkın. 5 ay, 4 ay kıskacından çıkarın. 7 ay, 8 ay iş vermenin yollarını bulun. Onlara ekmek vermenin, sürdürülebilir bir gelir sağlamanın yolunu bulun. Gidenleri geri döndürmenin bir yolunu bulun. Bulalım, hep beraber bulalım. Ama önce işletmecilerimize iş düşüyor. İşletmecilerimiz elini taşın altına koyup bu eleman problemini çözmezse, ki söylediğim etkenlerin dışında birçok daha sorun var ama başlıca sorunlar bunlar. Bu sorunları çözmez isek önümüzdeki yıl çok daha ağır problemlerle karşı karşıya geleceğiz. Biraz tabiri caizse patronlar, müdürlerle hep beraber girip hizmet mi edeceksiniz? Nasıl yapacaksınız bu turizmi, nasıl götüreceksiniz bu şekliyle? Dünyaya rezil mi edeceğiz ülke turizmini? Eğer yapamıyorsak bırakın turizmciliği yapanlar yapsın kardeşim.